Bağlarbaşı Mahallesi üç yüz kırk yedi ada üç parselin yapılaşma şartlarının yeniden düzenlenmesine ilişkin Yalova Lisesi Eğitim Vakfı Başkanı Ülker Aksoy'un talebi. Komisyon kararı. Komisyonumuz Bağlarbaşı Mahallesi üç yüz kırk yedi ada üç ve dört parsellerin yapılaşma şartlarının blok nizam üç kat, T A K sıfır kırk, K A K bir yirmi olarak belirlenmesini oy birliğiyle uygun bulmuştur.
Komisyondan geldiği gibi kabulünüze sunuyorum. Yalova Lisesi canımız oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hem Ülker abla hem de Aziz Bey benim dönemimin de müdürü. Ee, siz, estağfurullah. Biz de sizlere süreçte verdiğiniz hizmetlerden dolayı bir gün benim saçımı kesmeye kalkmıştı. Ama çok değerli Yalova Lisesi'nin en parlak yıllarının yöneticisi, aynı zamanda hepinizin huzurunda da hem müdürümüze hem öğretmenimize teşekkürü bir borç bilirim. Bizi yetiştirdiniz, bu sıralarda oturmamızı sağladınız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Buradan tabii bir de geçen hafta çok acı bir kaybımız oldu. Rahmetli Mustafa Kızılırmak hocamızı kaybettik. O da simgeleşmiş Yalova Lisesi'nin çok meşhur öğretmenlerindendi. Yalova'nın da sevilen simalarındandı. Bizim de çok yakın hem aile dostumuz hem hocamız, büyüğümüz. Allah rahmet eylesin ailesine, Yurdanur teyzeye, eşine, Pınar'a, kızı Okan'a ve diğer aile yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. İşte o yılların öğretmenleri, tabii şimdi de öğretmenlik yapanlar ileride böyle anılacaklar. Hepimizin sadece eğitim hayatına değil, kimlik oluşumunda da etkili insanlar olduğu için çok o yılları bize hatırlatan çok önemli insanlar. Sizler çok önemli insanlarsınız. Bu bağlamda tekrar Allah'tan rahmet diliyorum Mustafa abimize. Ailesine de başsağlığı diliyoruz.